Benim gölgeme gir aşkım. Daya soluğunu soluğuma, mühürle beni. Aylardan Ağustos mu? Memelerin beyaz. Dolanan deryadil iki akarsu gibi iki dağın sevişmesini anlamalısın. Aşk ki gittik de onu, döndük, ezik, buruk bir zamandı. Ölüm kırsal kasaba mı? Karnın sıcak. Bunları yerdeki beyaz boynun için söylüyorum. Aralık ağzın, derin ırmağın için söylüyorum. Güzel ırmak. Küçüğüm, bu senin sesin güzel ırmak. Önce rüzgarların öptüğü, sonra benim öptüğüm. Bu bitmemiş şiirler senin ayak bileklerin, soluğun, kokun, karnın, gölgeli gözlerin. Bu böyle çözülü göğsün, enine boyuna dudakların. Sabahlara kadar ki büyük gözlerin böyle. Bu dal gibiliğin, saçların, kırmızı ağzın. Bu üstünde onca seviştiğimiz yatak sonra. Sonra bu benim ana artığı eski yüzüm. Tüylerin, tay boynun, küçücük çocuk ellerin. Böyle yukarıdan aşağı gidiyorum seni. Karışıyor korkunç ellerimiz, ayaklarımız.